Sevgili dinleyiciler, bugün, bugün aile planlaması yöntemlerinden biri olan hormonlu spirallerden bahsedelim. Evet, hormonlu spiral dediğimiz Türkiye'de tek bir marka var. Bu da Mirena ismiyle piyasaya sürülmüş durumda. Bir hormonlu spiral beş yıl süreli kullanım için elverişli bir doğum kontrol yöntemi. Spiral aslında kelime olarak yanlış kullandığımız bir kavram. Spiral eskiden gerçekten bir spiral şeklindeydi. S harfi gibi kıvrımlı bir aletti, araçtı. Günümüzde artık spiraller böyle kıvrımlı değil ama biz yine de eskiden beri alışık olduğumuz şekilde bunlara spiral diyoruz ya da biz doktorlar olarak rahim içi araç diyoruz. Normalde rahim içi araçlar yıllardır kullandığımız, çok uzun yıllardır çocukluk yıllarımızdan beri bildiğimiz bakırlı spirallerdir. Bakırlı spiraller, bakırın rahim içerisindeki bazı enzimleri inaktive etmesi neticesinde gebeliğin rahim içine yerleşmesini engeller. Bakırlı spirallerde ciddi bir sorunumuz vardı. Adet miktarını ve adet süresini artırıyorlardı. Ve dolayısıyla tabii adet ağrısını da artırıyorlardı. Bakırlı spiraller zaten ben çok adet oluyorum, hatta kansızlığım var diyen birine taktığımızda daha da kansızlık problemini artırabiliyordu. E o zaman, o zaman adet miktarını azaltalım diye bir düşünce ortaya çıktı. Adet miktarını azaltmaktan kasıt, normalde bizim adetimizin miktarını belirleyen nedir? En önemli şey östrojen hormonudur. Ne kadar çok östrojenimiz varsa rahim iç tabakamız o kadar çok kalınlaşır ve bu iç tabakayı dökebilmek için vücudumuz daha fazla kan püskürtmelidir, daha fazla kanamalıdır. Eğer biz rahim iç tabakasının kalınlaşmasını engellersek e, kanamamız da azalır. Tamam, zaten rahim iç tabakasını kalınlaştıran östrojen de vücudumuz yumurtaları büyütürken salgılanıyor. Dolayısıyla biz yumurtamızı e, büyütsek de bundan salgılanan östrojeni azaltabilir miyiz? Aslında azaltırız. Yani örneğin doğum kontrol haplarını kullandığımız zaman, örneğin bir kişi menopoza girdiği zaman bu yumurtanın büyümesinin tamamen ortadan kalkması demek. Ama biz vücudumuzun genelinde hormon düzenimiz çok bozulsun istemiyoruz.
Yalnızca hedef organımız ne burada? Rahim. Yalnızca rahim içerisinde östrojen etkileri daha hafif oluşsun istiyoruz. Tamam. Östrojen algılayıcılarının östrojeni fark etmesini sağlayan e, bir mekanizma var. Östrojen reseptörleri. Bu östrojen algılayıcılarını eğer biz östrojen olmayan başka bir şeylerle doldurursak o zaman rahimimiz östrojen yok zanneder. Ee, yine yumurta büyür. Yine bu yumurta vücudumuzda e, östrojen salgıladığı için vücudumuzda östrojen etkileri ortaya çıkar ama rahimimizin bundan haberdar olmasını engellemeliyiz. Progesteron hormonu analogları, yani progesteron hormonuna benzer hormonlar östrojen algılayıcılarına bağlanır ama o algılayıcıların östrojen etkisi oluşturmasını engeller. Yani eğer ben rahimi progesteron hormonu etkisinde bırakırsam rahimimin iç tabakası östrojen yok zanneder ve kalınlaşmaz. Dolayısıyla adet kanaması da çok azalır. Hatta, hatta ilk zamanlarda etki bayağı belirgin olduğu için hiç kanamayabilir. Şimdi e, kadınlar ben bu spirali sana takacağım ama e, adet olmayacaksın dediğimiz zaman pek bir geriliyorlar. Çünkü şöyle bir şey öğrenmişiz biz. Adet olmadan önce vücudumuzda şişkinlikler oluyor, karnımız şişiyor, cildimiz yağlanıyor, biraz daha asabi oluyoruz, ödemimiz oluyor ve adet olduğumuzda bu belirtiler gidiyor. O zaman, o zaman bu belirtileri yapan adetle attığımız kandı. Demek ki ben bu kanı atamazsam eyvah şişerim, çok kötü olur. Falan öyle değil mesele. Şimdi yumurtlama sonrasında vücudumuzda salgılanan bazı hormonlar vücudumuzda su tutulmasına yol açar. Ödem olur. Aynı zamanda bu hormonların etkisiyle cildimiz yağlanır. Bu, aynı zamanda bu hormonların etkisiyle hafif bir depresif kişilik ortaya çıkar. Yani adet öncesi belirtiler olur. Şimdi bu hormon bizim vücudumuzda bu gerginliği oluşturur. Ne zaman ki bu hormonun miktarı düştü, biz adet oluruz. Ama hormonun miktarı düşünce bu adet öncesi gerginlik oluşturan etkiler de ortadan kalkar. Tamam, e, ikisi aynı ana rastlar. Yani biz kanadığımız için rahatlamış olmuyoruz. Rahatlamamızı sağlayan bu hormonların azalması. Hormonlar azaldığı için rahatlıyoruz. Hormonlar azaldığı için aynı zamanda kanama oluyor. Tabii e, bu ikisi aynı şekilde üst üste bindiği için insan da zannediyor ki kanamazsam rahatlayamam.
Bizim vücudumuzda rahimin içerisine hormonlu spiral yerleştirdiğimizde vücudumuzda yine e, bu hormonal döngü devam edecek. Yani zaman zaman gergin olacağız. Sonra hormon düşecek. O gerginliğimiz azalacak, rahatlayacağız. Ama rahimimizin bu hormonlardan haberi olmadığı için kanama olmayacak. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Yaz geliyor, biz e, hava ısınıyor, işte e, daha ince giyiyoruz. Kış geliyor, e, yağmur yağıyor, kar yağıyor, daha e, kalın giyiniyoruz. E ben şimdi evin camını penceresini kapatsam, dışarıda yağmur mu yağıyor, kar mı yağıyor, güneş mi açtı bilmesem yeter mi? Yetmez. Ben evin sıcaklığını da termostatla hep aynı sıcaklığa ayarlasam, e, dışarıda mevsimler var mı? Var. Ben farkında mıyım? Değilim. Hep aynı kıyafetle geziyorum. Mevsimler var olduğu için yine mevsim meyveleri, mevsim sebzeleri olacak. Bana mevsim meyveleri, mevsim sebzeleri gelecek. Ben onları istediğim gibi yiyeceğim. Ama, ama ben kendim kıyafetlerimin kalınlığını hiç değiştirmeyeceğim. Aynı bizim hormon içeren spiralimiz de böyle. Rahimin içerisine yerleştirdik. Kanama yok. Ama, ama e, vücudumuzda yumurtlama, adet oluyormuş gibi değişiklikler standart olarak meydana gelecek. Peki bazen de hastalarımız diyorlar ki ya ben hormon kavramından çok korkuyorum. Hormon kullanmak çok sağlıklı bir şey mi? Şimdi hormon ne için kullandığınıza ve ne kadar kullandığınıza, nereye verdiğinize göre etkileri değişebilir. Örneğin rahimimiz için östrojen hormonu potansiyel kanser riski oluşturabilecek bir hormondur. Biz yıllar önce menopoza giren kadınlara östrojen tedavisi uygularken sonra bazı yayınlar çıktı, dediler ki bu östrojen tedavisi kanser yapar. Aa, biz hemen östrojen kullanmaktan vazgeçtik. Dozları azalttık falan filan. E, tamam, rahimimizde biz rahimimize östrojen vermiyoruz hormonlu spiralle. Hormonlu spiralin içerisindeki progesteron bilakis rahimde östrojen etkilerini engellediği için rahim kanseri riskini azaltır. Mesela insanlar diyorlar ki aa kortizon tedavisi görmüş, çok fena bir hormon. Kortizon tedavisi gördünüz. Tedavi sırasında kortizona bağlı olarak vücudunuzda daha fazla su tutuldu ve ödem meydana geldi. Vücudunuzdaki bu ödem de e, şişkinlik oluşturdu, yağlanma meydana getirdi. E, bıraktınız geçti. E, ve bazı kalıcı etkiler olabilir ama bizim kullandığımız progesteron içeren spiralin böyle bir etkisi yok.
Mesela tiroid beziniz çalışmıyor, siz tiroid ilacı kullanıyorsunuz. Dolayısıyla tiroid hormonuna maruz kalıyor. Ay ben bütün ömür boyu tiroid ilacımı kullanacağım. Çok fazla korkacak bir şey değil aslında. Kullanacaksınız çünkü vücudunuzun salgılayamadığı bir tiroid hormonunu siz dışarıdan alıyorsunuz. Yani vücudunuzu normal hale getiriyorsunuz. Bunun gibi bizim kullanacağımız progesteron, rahim içine yerleştirdiğimiz progesteronun da size doğal olmayan bir yan etkisi olmayacak. Neyse, spiral kullanmak için gelen e, kadınlarda istediğimiz bazı kondisyonlar var. Nedir bunlar? Birincisi, spiral takacaksak kazara bir gebelik oluşmuş, rahimin içerisinde gebelik var ve dolayısıyla e, biz spirali takınca bu gebelik devam mı edecek, bozulacak mı, ne olacak belli değil gibi bir durum olmasın diye bizim hastamızın hamile olmadığına emin olmamız lazım. Bunun için mesela doğum yapmış bir kadın doğumdan sonra ilk kırk gün hiç ilişkide bulunmamış, geldi bana spiral takar mısınız? Elbette hiç ilişkide bulunmamışsınız. Keza kürtaj olmuş, yirmi gün geçmiş, hiç ilişkisi olmamış. Ben geldim spiral takar mısınız? Tabii ki takarız. Ya da e bir kadın adet olmuş. Adet kanaması belki bitmiş ama adet kanamasından sonra hiçbir ilişkisi olmamış. E tamam, hamile değil demek ki. Ben ultrasonuna da bakarım ayrıca. Ee, bir defa ya adetliyken ya adet bitiminde ya da gebe olma olasılığının olmadığı bir durumda gelmeli. Spiral takılırken anestezi yapılmalı mı diye soruyor bazen hastalarımız. Şimdi e, spiral rahim ağzı kanalının içinden geçerek takılır ve rahim ağzı kanalı çok hassas bir organdır. Rahim ağzı kanalı vajinanın girişi değil. Vajinanın en sonunda bulunan rahimin, e, vajinadan rahimin içine giden kanal. Rahim ağzı kanalının geçilmesi ağrı oluşturabilir. Nasıl ki adet kanaması sırasında buradan dışarıya e, gelen kan bile o kanalı biraz gerdiğinde ağrı meydana geliyorsa aynı şey olacaktır. Ama bunun için e, anestezi verilebilir. Anestezi verilebilir ama rahim ağzı kanalının içerisini lokal anestezi ilacıyla yıkamak da bize bayağı bir yarar sağlayacaktır. Daha açıkçası hastalarımdan ya anestezi yapmayalım, bakın lokal anestezikle rahimin içini yıkayalım dediğim hastalardan ya keşke de uyutsaydınız ben fena oldum falan diyen pek fazla olmuyor. Özellikle daha önceden çocuk doğurmuş olan vajinal yoldan ya da e, kürtaj gibi, düşük gibi rahim ağzı kanalından bir şeyler e, geçmiş olan kişilerde spiralin takılması nispeten daha kolaydır.
Belki adet kanaması sırasında takmanın bir yararı da kanama nedeniyle kanalın birazcık gevşemiş olması olabilir. Rahim ağzı kanalından içeriye girerken anestezi illa istiyorum diyen bir hastamız varsa ona şunu söylemeliyiz. Anestezi için anestezi doktoruyla görüşmeliyiz ve gün saat belirlemeliyiz. Siz o saatten on beş yirmi dakika önce gelmelisiniz. Gelmeden önce altı saat boyunca hiçbir şey yememeli, su bile içmemelisiniz, mideniz bomboş olmalı ve bu şekilde geldiğinizde biz sizi rahatça, güvenle anestezi doktorum uyutabilir sizi. Ee, tamam geldiniz, anestezi verildi ya da verilmedi. Spiral takmadan önce bir ultrason kontrolü yapmamızda yarar var. Bu ultrason kontrolünde rahimin, rahim ağzı ve rahimin uzunluğunu ölçüyoruz ki kaç santim derine kadar taksak iyidir. Çünkü bazen rahimin içinin boyunu ölçmek için kullandığımız bujiler onların nereye kadar gittiğini görmediğimiz için bazen rahim ağzı kanalının içinde kalabilir. Rahimin içine yerleştiremeyiz, sonra spirali rahim ağzına yerleştiririz. Etkisi olmaz, başka komplikasyonlar olabilir. Bunların olmaması için bir önceden ultrasonla rahim boyunu ölçmeliyiz. Rahim boyunu ölçtüm, baktım, sonra muayene masasına aldım. E, anesteziyi bir şekilde sağladık. Ya ister lokal ister uyutarak ve rahimin içerisine bir e, kanül yerleştiriyoruz. Bu kanül e, bir buji şeklinde oluyor. Rahim ağzı kanalının yolunu belirlememizi, ultrasonla ölçsek de yine de e, gerçek anlamda bir ölçüm yapmamızı sağlıyor ve ne kadar derine kadar bir spiral yerleştireceğimizi saptamamız e, mümkün oluyor. Sonra spiralimizi, hormon içeren spiralimizi rahimin içerisine yerleştiriyoruz ve işlem on dakika gibi bir zamanda bitmiş oluyor. Ama işlem bitse de e, henüz olay bitmedi. E, ultrasonda bakmalıyım. Spiral düzgünce rahimin içine yerleşmiş görmeliyim. Her şeyin yolunda olduğunu bilmeliyim. Aslında östrojen hormonu bizim adet görmemizi sağladığı gibi aynı zamanda adet kanamasının bitmesini sağlayan rahim iç tabakasının iyileşmesi üzerinde de etkili. Şimdi ben spirali taktığımda artık östrojen algılayıcıları östrojeni algılayamadığı için ilk anda kanamanız birazcık lekelenmeler şeklinde bir süre devam edebilir. Baktık ki lekelenmeler şeklinde hep devam ediyorsa o zaman bu spiral sizin için uygun olmadı demektir. Ne kadar süre devam ederse Ortalama üç ay diyebiliriz. üç ay süreyle lekelenme devam etmişse artık bu spiral sizin için uygun değil belki de. Ama e, şunu bilmek lazım. Yani yüz tane bu spirali taksak ancak bir iki tanesinde öyle bu lekelenmeler uzun sürer ve uygun değildir kararı veririz. Onun dışında doksan beş doksan sekiz tanesinde e, bir sorun olmayacaktır. Lekelenmeler bittikten sonra çoğunlukla ilk bir yıl hiç adet kanaması olmaz. Sonraki dönemde adet zamanlarında hafif minik lekelenmeler, bir iki gün süren e, pet, anca petin üstünde leke oluşturan şeyler olabilir. beş yıl sonra kanamalar tekrar geri dönebilir, dönmeyebilir. Çıkarttıktan sonra eninde sonunda dönecektir tabii ki. Spirali taktığımız zaman zaten normal koşullarda da her zaman bir işlem yaptığımızda bir, antibiyotik veririz. İki, ağrı kesici veririz. Ağrı kesici olarak özellikle rahimden gelen kanamanın miktarını azaltan, rahim üzerinde antiinflamatuar etkisi olan ağrı kesicileri tercih edebiliriz. Bu koşullar altında e, spirali taktıktan bir ay sonra bir kontrol de yaparsak her şey yolunda demektir. Yani hormonlu spirali takıp gönderdiğim hastaya bir, sizin adet kanamanızın bundan sonra olmamasını ya da çok az olmasını bekliyoruz. Bunu söylemem lazım. İki, spirali taktıktan sonra oluşan lekelenmelerin e, biraz uzaması mümkündür ilk etapta ama asla üç ayı geçmemelidir. üç ayı geçiyorsa sizi bu konuda bir kontrol etmeliyim diye söylemeliyiz. üç, bana sıkça sorulan bir soru. Ne zaman ilişkide bulunabilirim? Yani lekelenmeler sizi rahatsız etmiyorsa hemen ilişkide bulunabilirsiniz. Çünkü taktım, koruma etkisi başladı. Ee, dört, yılda bir defa ultrasonla spirali kontrol etmeliyiz. Bu arada söylemeliyim ki hormonlu spiraller bakırlı spiraller gibi rahimin içerisinde pırıl pırıl parlamaz. Bilakis arkasında yalnızca bir gölge bırakır. Bu yüzden e, çok tecrübeli olmayan bir sonografist bunu çok dikkat edemeyebilir. Aa, spiraliniz yok falan diyebilir. Hormonlu spiral takılan hastalarımızın bir süre sonra ya ben ara sıra hafif kasık ağrısı hissediyorum dedikleri olur. Bu yumurtanın büyümesinden kaynaklanan ağrılardır. Hormonlu spiraller bir miktar yumurtanın biraz daha fazla büyümesi ve dolayısıyla yumurtlamasının gecikmesine de neden olabilirler. Bu fazlaca büyüyen yumurtalar kasık ağrısı yapabilir. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutmakta yarar var.
Evet, e, hormonlu spiral çok modern bir yöntem. Adet görmemek düşündüğünüz gibi, e, bazı kadınların düşündüğü gibi sağlıksız bir şey değil. Bilakis modern bir kadının e, son derece rahat edebilmesini sağlayacak bir şeydir. Hormonlu spiraller kanser riskini arttırmaz. Bilakis bazı kanserlerin riskini azaltabilir de, özellikle rahim kanseri başta olmak üzere riskini azaltabilir de. Doğum kontrol yöntemini her ilişkide bulunduğunuzda düşünmek zorunda kalmazsınız. Ee, aa bak kondom takayım, aa ertesi gün hapı kullanacağım, bugün ilacımı aldım mı gibi endişeler duymanız gerekmez. Ee, bu açıdan, bütün bu açılardan bakarsak hormon içeren spiraller çok iyi yöntemlerdir. Ee, sizin için de hormon içeren spiral kullanmak, özellikle önümüzdeki beş yıl içinde hiç çocuk düşünmeyecekseniz çok tercih edilebilecek bir yöntemdir. Hiç doğum yapmamış, hiç gebe kalmamış bir kadına e, takılabilir mi? Rahim biraz daha küçük olacaktır hiç şüphesiz. E, ama yine de özellikle progesteron hormonu rahimi biraz gevşettiği için e, hiç doğum yapmamışlarda bile rahatça kullanılabilecek bir doğum kontrol yöntemidir. İstediğiniz zaman, istediğiniz kadar ve sağlıklı çocuklar doğurmak için doğum kontrol yöntemine mutlaka önem vermelisiniz.